Merhaba arkadaşlar, bu bölümde resim dosyaları üzerinde işlemler yapmaya başlayacağız. Bunun için de BufferedImage class'ını kullanıyor olacağız. Öncelikle ben e, resim adlı bir class oluşturdum. E, burada normal projemizin altında, içinde de bir tane main metodunun dahil edilmesini istedim. Öncelikle tabii e, bir resmi yükleyip onu ekranda göstermeyle başlayacağız. Şimdi dediğim gibi e, buffered image'ı kullanacağız. İsterseniz onun e, değişkenini burada yazalım. Kontrol boşlukla tamamladığımız takdirde burada buffered image'ı Java A W T image'ın içinden e, Eclipse bize include edecek. Elimizde bir tane e, resim dosyası olacak. Image class'ı da var benzer şekilde, fakat image class'ı resmi, yüklenen resmi veya alınan resmi doğrudan ekranda göstermeye yarıyor. İçinde piksellere ulaşıp da farklı işlemler yapmamızı sağlamıyor. BufferedImage ise yüklenen resmi hafızada, işte memory'de, RAM'de tutarak bunun her bir pikselini, daha doğrusu onun her bir pikselini yine image'da memory'de tutacak ama ulaşılabilir şekilde olmuyor. Burada BufferedImage kullandığımız zaman piksellere ulaşabiliyoruz. Resim üzerinde değişiklikler yapabiliyoruz. Onlar üzerinden gidiyor olacağız. BufferedImage resim diyelim isterseniz. Hatta elimizdeki class'la karışmaması için isterseniz daha farklı bir adı olsun. Görsel diyelim en azından. Değişkenimiz bu olacak ve biz resmi bunun içine yüklüyor olacağız. Şimdi isterseniz öncelikle nasıl yükleyeceğiz, o kısmını yapalım. Burada bir metodun içerisine alalım. Void olsun. Resim yükle metodu. Herhangi bir değişken almıyoruz şimdilik. Bu class'ı farklı yerlerde kullanacak olsak işte içeriye alacağımız, daha doğrusu yükleyeceğimiz resmi belki ismini alabiliriz, adresini alabiliriz. Çeşitli parametreler almamız mümkün. Resim yükle metodunun içerisinde görselin içine bir resim yükleyeceğiz. Bunun için de e, image I O'yu kullanacağız. Burada yine kontrol boşlukla tamamlayacak olursak e, image I O Java, Javax daha doğrusu image I O'nun içinde ve e, burada farklı metotlarımız var tabii. Biz e, read image'ı kullanacağız ve içerisine bir tane dosya input'u gönderiyor olacağız. Yani image I O'nun metotlarını doğrudan herhangi bir objesini oluşturmadan kullanabiliyoruz. Yani bu e, statik metotları olan bir class.
Read input dedik. Buraya vereceğimiz input'ta az önce gördüğünüz gibi bir file olması gerekiyor. Yani yine file class'ını da kullanacağız. Muhtemelen daha önce text dosyası yükleyip okurken kullanmıştık onu. O yüzden çok detayına girmiyoruz. New file dedik. Ee, burada parametre string olarak dosyanın adını alıyor. Daha önceden e, bulmuş olduğum bir resim dosyası vardı. Onu kullanacağız. Manzara nokta J P G adı. Ee, bu satırda gördüğünüz gibi herhangi bir e, sorun var. Neler diyor? Import, ha, şey, file'ı import etmedik. O yüzden bir sorun vardı class'ını. Java I O'dan file class'ını aldık. Artık file'ın ne olduğunu biliyoruz bu class'ın içerisinde. Fakat e, bir sorun daha var. Exception alınabilir diyor. E, bunun hatırlarsanız iki çözümü vardı ya, metoda throws diye belirtiyorduk. Try catch ile çözmek e, daha ufak, ufak bloklarda halletmek açısından daha anlamlı olacak bu noktada. E, try catch bloğu ekle dediğimiz zaman zaten Eclipse otomatik olarak ekledi. Fakat kendimiz elle yazacak olsaydık da try bloğunun içine exception verebilecek, yani çalışma zamanında program çalıştırıldığı zaman sorun teşkil edebilecek satırı ekliyoruz. Daha sonra da catch bloğu var. E, parametre olarak bir exception alıyor normalde. Burada I O exception olduğu için doğrudan o alt sınıfı dahil etti. Yani exception'ı e, aslında e, exception'ın bir alt sınıfı I O exception. Ve hatta buraya da doğrudan ekrana işte stack'inde ne varsa onu yazdırıyor olacak. Yani sorun neyse onu ekrana yazdırıyor olacak. Burayı otomatik olarak oluşturduğu için e, üstte comment eklemiş. Onu atabiliriz isterseniz. E, main metodunda da isterseniz şöyle bir şey yapalım şimdilik. Resim class'ındaydık. Resim r eşittir new resim diyelim. Daha sonra da r nokta resim yükle diyoruz. Bu şekilde programı çalıştırdığımızda e, çalışmada herhangi bir hata almadık. Fakat gördüğünüz gibi bir I O exception var. Doğal haliyle e, input dosyasını bulamıyor. Çünkü biz projenin içine dahil etmedik ve sadece dosya adı verdik. Yani dosyanın yolunu masa üstündeki haliyle yazabilirdim. E, buradaki e print stack trace buna yarıyor. Yani onu göstermek açısından yaptım. Eğer onu comment haline getirmiş olsaydık program çalışıyor. Çalışmasında bir sorun yok. Yani herhangi bir compile hatası da almıyoruz. E, fakat çalışma zamanına ait bir hata alıyoruz. Runtime error, daha doğrusu exception alıyoruz. Bu da input dosyası bulunamıyor. Çünkü bu isimde bir dosya e, Programın işte programa belirttiğimiz şekilde bir dosya yok. Çalışırken bunu bulamıyor. Hatta e, işte hangi satırda olduğunu da veriyor bize. Yani o yüzden eğer exception çıkabilecekse o exception'ı yazdırmakta fayda var. Peki biz resim dosyasını nasıl okuyacağız? Ee, class'ımızı dahil ettiğimiz bir proje var burada. Proje grafiklermiş mesela bizim elimizdeki. Resim dosyamızı bu projenin üzerine sürükleyip bırakabiliriz. E, dosyaları link veya bağlayabiliyor ama kopyalamak gerekecek şimdi bizim için. Daha iyi olacak, hem ayrı bir kopyası elimizde hem de e, dosya üzerinde değişiklik yapacağımız için ve yükleyeceğimiz için e, hani doğrudan ayrı bir kopyasının erişimde olması daha iyi olacak. Bu e, projenin içine dahil etti e, bizim manzara nokta J P G dosyamızı. Ve şimdi çalıştıracak olursak herhangi bir exception almıyoruz. Yani aslında resmi okuyabildik. Fakat ekranda göstermediğimiz için e, bize görsel bir e, bilgi vermiyor şu an. İsterseniz o kısmını yapalım. Hatta şöyle bir şey de tutabiliriz içeride. Bir tane boolean değerimiz olsun. Resim yüklü olsun ve başta false olarak başlasın. Resmi eğer başarıyla yüklediysek resim yüklü e, değişkenini true yapalım. Ki hani resim yüklenme sorunu olduysa bunu en azından görüntülerken hani zorla bu görseli ekrana yansıtmaya çalışmayalım. Bizim açımızdan daha e, sağlıklı olsun. Burada ayrı bir metot yapalım isterseniz. Daha doğrusu şöyle yapalım. Ee, öncelikle ekranda gösteriyor olacaktık resmi. Ee, biz burada paint metodunu override edelim. Ki ekranda nasıl göstereceğimiz belli olsun. Tabi ondan önce birazcık geri alıyorum. Paint metodunu override edelim dedik ama elimizdeki resim class'ı herhangi bir e, class'ın alt class'ı değil. O yüzden e, öncelikle onu yapalım. Yani ekranda gösterebilmemiz için JPanel'i extend edebiliriz. JPanel'i e, import edeceğiz tabii Javax Swing paketinden. Daha sonra işte e, public e, void paint metodunu override etmemiz mümkün olacak. Graphics e, parametresi alıyor. Tabii bunun için de yine e, graphics class'ını import e, ediyor olacağız.
Ve yapmak istediğimiz başka bir şey de e, image nokta I O ile okuduğumuz resmi. Tabii şu an şöyle bir şeyi unuttuk. Burada image nokta I O aslında read metodu. Bakacak olursak şöyle bir bufferedimage return ediyor. Yani void bir metot değil. Bu dosyayı çağırıp da bir şeyin içine okumamız gerekiyor. Resmi okuduk. Evet, başarılı bir şekilde dosyayı buldu. Read etti. Ama herhangi bir şeyin içine aktarmayı unuttuk. Biz burada görsel adını verdiğimiz buffered image'ı image nokta I O'dan okuduğumuz dosyaya eşitlemek istiyoruz. Yani elimizde tutabilmek için. Ve bu görseli de ekranda göstermek istiyorduk. İsterseniz e, bu noktada Super Paint'i de çağırıyor olalım. E, ekranın arkasında. Gerçi şu an panel olarak yaptık ama çok sorun olmaması lazım JPanel'de. İşte frame'in paint metodunu doğrudan override ediyor olsaydık belki Super Paint'i çağırmak daha gerekli olacaktı. Biz ne olur ne olmaz yine onu da eklemiş olalım. Hatırlarsanız Graphics G'de işte Draw Image, daha önceden Draw Line'lar yapmıştık. Kareler, dikdörtgenler çizmiştik. Benzer şekilde Draw Image metodunu kullanabiliriz. Burada da e, ekranda hangi koordinatlara çizeceğimiz bilgisi var. Ayrıca da e, göndermek istediğimiz image dosyasını ekliyoruz. sıfıra sıfır noktasından çizdirebiliriz. Çizmek istediğimiz image dosyası da görsel. Bir de image observer e, alıyor. Şimdilik onu null olarak tutacağız. Yani o orada herhangi bir değer göndermiyor olacağız. Hmm, burada hmm, sıralamayı yanlış yaptık. Farklı bir metoda göre yazdık sanırım. Draw image diyelim tekrardan. Hmm, öncelikle image'ı yazıyoruz. Tamam, öyle bir sorun olmuş. Öncelikle parametre görsel dedik. sıfıra sıfır noktasına sınıf noktasından itibaren çizdirmek istiyoruz. Ve image observer'ı da şimdilik e, es geçtiğimiz için onu null, yani herhangi bir image observer göndermedik. Image observer biraz daha böyle resmin yüklenme anını beklemek için, o kontrolleri yapmak için e, kullanılan bir şey. Yani şimdilik çok onu kullanmıyor olacağız.
Ne yapıyoruz? Override ettiğimiz paint metodunun içinde elimizdeki görseli çiziyor olacağız. Ve e, bunu tabii ekranda gösterebilmek için de bir JPanel'in içinde kullanacağız. J, JFrame'in içinde kullanacağız. Kendisi JPanel. JFrame, frame dedik. Yeni bir JFrame oluşturuyoruz. Tabii bunu yine import etmemiz gerekecek. Java, Javax Swing'den import ettik. E, frame'in içine bizim paneli eklemek isteyeceğiz. Add deyip e, buradan panelimiz olan R'yi ekleyebiliriz. Yukarıda oluşturmuştuk resim R şeklinde. Daha sonra hatırlayacak olursanız frame ile ilgili e, bazı işlemler yapmamız gerekiyordu. Set visible true'yu en son yapıyoruz. Ondan önce frame'in boyutunu ayarlamamız gerekiyor. Normalde ya küçücük bir şekilde açılabiliyor ya da işte e, en e, nasıl diyelim, e, bazen en küçük biçimde açılabiliyor. En küçük biçimde dediğim görünür bir pencere olabilir sistem ayarlarına bağlı olarak veya e, hiç gözükmeyen bir şekilde sadece üstteki e, durum çubuğu vesaire gözükecek şekilde açılabiliyor. Biz burada tabii görselimizin boyutları kadar olsa aslında daha mantıklı olacak. Ona bakalım. Mesela burada bin iki yüze sekiz yüz elli dokuzmuş. bin iki yüze dokuz yüz yapalım. Aynı zamanda isterseniz kapanma operasyonunu e, belirleyebiliriz. Buradan frame frame class'ın içerisinde exit neydi? Hmm, küçük frame'den mi yazmamız gerekiyordu? Onu bakalım. Evet, küçük frame'den yazacağız. Çünkü e, aslında statik bir e, değişken. Büyük frame'de de olması lazım gibi geldi ama yokmuş. Küçük frame'den exit on close'u e, seçelim ki çarpıya bastığımız zaman program kapanabilsin. Yani bu yapmış olduklarımız zaten bildiğimiz bir paneli frame'e ekleyip de ekranda göstermekle ilgili olan kısım. E, yeni olarak ne yaptık? Paint metodunda draw image'ı çağırdık.
Ve bu draw ettiğimiz image'da daha önceden belki image'ı draw etmiş olabiliriz ama bufferedimage. Bufferedimage, image'ın bir alt class'ı olduğu için e, draw image metotlarında kullanılabiliyor. Şimdi başka unuttuğumuz bir şey yok gibi, bir deneyelim isterseniz. Çalıştırdığımız takdirde gördüğünüz gibi frame'in içerisinde e, bizim yüklenen dosyamız, dosyamız çizilmiş durumda. Tabii e, bilgisayarın çözünürlüğü tam böyle ekrana sığdırmaya yetmediği için biraz alta taşan kısım var. Onun dışında e, gördüğünüz gibi resim yüklenmiş durumda ve sıfıra sıfır noktasından da ekrana çizdiriliyor. Şimdi Buffered Image'ın asıl e, resim üzerinde yapabileceğimiz işlemlerine önce e, daha sonraki bölümlerde, önceki bölümlerde değinemeyiz tabii, onlar çoktan yapıldı. Daha sonraki bölümlerde onlara giriş yapıyor olacağız. Şimdilik fakat böyle bir ilk aşaması olarak yeni bir metot yazalım isterseniz. Yine void bir metot olsun. Ee, ne yapalım? Resimden tek bir rengi çıkartıyor olalım mesela. Mesela mavi ya da şey diyelim, e, renk çıkart diyelim. Renk çıkart diyoruz tabii. E, Türkçe karakter kullanmak sıkıntı olabileceği için. Şimdi elimizdeki e, resim bufferedimage değişkeni görselin içerisinde tutuluyordu. Hatta biz bir tane e, resim yüklü yaptık ya, false dedik. Onu kullanmamız gerekirdi Paint'in içerisinde, isterseniz onu da dahil edelim. Eğer resim yüklüyse ekrana çizsin. Resim yüklenmesiyle ilgili bir sıkıntı oluştuysa ekrana çizmeyi denemesin diye bunu yapıyoruz. Yani bir satır daha dahil ettik. Ve e, biz buradaki şimdi yapacağımız renk çıkart operasyonunda da her şeyi resim yüklüyse yapacağız. Resim yüklü değilse çünkü sıkıntı çıkabilir. Olmayan bir dosya üzerinde işlem yapmaya çalışıyor oluruz. Şimdi e, yapmak istediğimiz tek bir rengi çıkartmak. Bunun için fakat resmin tamamının üzerinden bir gitmemiz gerekiyor. Burada isterseniz e, şöyle yapalım. Maksimum x değeri ve maksimum y değeri tanımlayalım. Ve bunları resimden alalım. Yani e, görsel bizim buffered image'ımız. Görselin içinde get height ve get width adlı metodlar var. Width genişlik, yani x değeri. Onu buradan alıyoruz. Benzer şekilde de Maksimum y değerini get height'tan alacağız. Ki resmin boyutlarını e, herhangi bir sabit değer vermeksizin resimde ne okunduysa o şekilde belirleyelim. Daha sonra bu e, değerleri kullanarak bir döngü yardımıyla resmin üzerindeki pikselleri geziyor olacağız. İsterseniz onun için for metotlarını yazalım. I sıfırdan i max x'e kadar dedik. İ'yi arttırarak ilerliyor olacağız. Ve e, bu işte iki boyutlu bir e, array olduğu için, daha doğrusu matris gibi bir şey olduğu için, matrix, matris gibi de değil hatta, daha doğrusu bir e, R G B matrisi bu elimizdeki. E, bu sefer J sıfır değerlerinden de yine J'yi arttırarak bu sefer de sınırımız max y olacak. E, bu döngü bizim elimizdeki resmin bütün piksellerini dolaşmamızı sağlıyor. Yani i ve j noktasındaki piksele ulaşmamızı sağlayacak. Şimdi yapmak istediğimiz ne? Görselin getRGB metodunu kullanacağız. GetRGB metodu gördüğünüz gibi iki tane var. Bir tanesi x ve y parametreleri alıyor. X ve y koordinatlarındaki piksel değerinin rengini döndürüyor bize. Aynı zamanda bir tane de e, R G B array'i dönen var. Daha doğrusu integer array'i dönen var. E, bu da bize e, işte ne yapıyor? Belli bir aralıktaki büyük resimden daha ufak bir parçanın R G B değerlerini alıyor. Biz burada tek bir R G B değerini alarak kullanıyor olacağız ve hangi koordinattakini alıyoruz? i'ye j koordinatındaki R G B değerini alıyor olacağız. Bununla ilgili herhangi bir işlem yapacağız. İsterseniz öncelikle bunu ekrana yazdıralım. Nasıl bir şey e, geliyor onu görebilmek için. Tabii bunu e, kullanabilmek için renk çıkart metodunu da çağırmamız gerekiyor. Şu noktada isterseniz r nokta renk çıkart metodunu çağıralım. Çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi bir sürü e, sayılar geldi. Bunlar aslında R G B değerinin integer'e çevrilmiş halleri ve hala devam ediyor gördüğünüz gibi her bir piksel için. Burada işte bin iki yüze dokuz yüzden biraz daha küçük olan, yani bu ikisinin çarpım değeri kadar aslında satır gördük. Ve buradakiler işte eksi sayılar gibi falan gözüküyor bazısı. Hatta çoğu. Bu muhtemelen integer'e çevrildiğinde daha farklı bir e, veri gibi gözüktüğü için. Burada mesela R G B değerini okuduktan sonra Şöyle yapabiliriz. Ee, System print out'tan kurtulalım. Ve e, okuduğumuz değeri R G B color'a e, çevirelim. Bu farklı bir class'tan mı? O orada neyse, şimdilik yapalım. R G B olacak tabii. Bir tane renk okuyoruz. Okuyor olacağız. Hmm, burada yanlış bir şeyler yaptık. Geri aldım hemen. R G B color. Burada e, yanlış şey kullanmış olabiliriz. Şimdilik bir geri alalım yaptığımız işlemleri. En son yaptığımız e, noktaya gelelim. Ekrana yazdırıyorduk aldığımız R G B değerini. Bu R G B değerinin de integer'e çevrilmiş haliydi. Burada tekrar e, bakacak olursak get R G B bize bir integer döndürüyor. E, şimdi yapmak istediğim aslında bu integer'ı bir şekilde bizim e, kullanabileceğimiz hale getirmek. E, onun da R G B değerlerine teker teker erişerek yapmamız daha anlamlı olacak. Onun için de e, R G B color değil de doğrudan color kullanıyorduk sanırım. Color C diyelim isterseniz. Burada bir değişken belirttik yukarıda. Ve C'yi yeni bir color'a eşitliyoruz. Bu yeni color'ı e, oluştururken de aldığımız R G B integer değerini kullanacağız. Burada new color'ın constructor'ına bakarsak int R G B alıyor. R G B red, green, blue, yani üç farklı renk değerini belirten e, ve her bir renk için de sıfırdan iki yüz elli beşe kadar bir değer e, sahibi olan bir değişken. R G B işte bu kırmızı, yeşil, mavi renklerinin kombinasyonunu kullanarak işte ekran renklerini oluşturabiliyoruz. Az önce yanlış bir e, değişkeni kullandık. Yanlış bir e, type kullandık. R G B color değil de e, color'ı kullanmamız gerekiyordu. Color C dedik. Herhangi C demeyelim ya da renk diyebilirdik. Neyse, C dedik. Color'ın C'si. Bu ekrandaki okuduğumuz pikselin C'sini, yani R G B rengini bu C color değişkenin içerisine okuduk. Elimizde ne var şu an? Resimdeki mevcut piksele, bütün bir resmi tarayarak gidiyoruz. Mevcut pikselin renk değerini aldık, R G B değerini aldık ve bunu, bu bir integer'dı. Bizim daha evirip çevirebileceğimiz, bakabileceğimiz bir değer oluşturması için color'ın içine okuduk. Mesela color'ın e, neleri var? Get blue, get green, get red değerleri var. Ve üç farklı e, renk değişkenini biz ayrı ayrı okuyabiliyoruz ya da alabiliyoruz color'ın içerisinden. Mesela bunu ekrana yazdıracak olursak işte C'nin e, get blue'sunu, daha sonra bir boşluk bırakıp da get green'ini vesaire yazdıracak olursak, hepsini yazmayalım şimdi, gerçi bir tane daha kaldı ama bunları ekrana yazdırırsak bizim için daha anlamlı değerler çıkmaya başladı şimdi. Yani en azından negatif değerler çıkmıyor, çok haneli sayılar çıkmıyor. Ee, o hanedeki pikselin mavi ve yeşil değerlerini ekrana yazdırıyoruz sadece. Şöyle ufak bir süre kontrolü de yapalım. Ee, isterseniz bu noktada bu bölümü bitirelim. Çok uzayınca videoda sıkıntı çıkabiliyor. Ee, şimdilik hatta şöyle, madem madem yazdırdık, e, işte C get e, red'i de yazdıralım. Üç farklı e, parametreyi ekrana yazdırıyoruz. Ve e, önümüzdeki bölümde de ne yapacağız? Bu değerleri kontrol ederek rengi eksiltiyor olacağız. Mesela elimizde sayılar var, integer'lar var. Bu integer'lar üzerinden bir kontrol yapabiliriz. İşte yüzden fazlaysa, elliden fazlaysa gibi kontroller yapabiliriz. Ee, mesela mavi rengi çıkartmak için ne yapacağız o zaman? Bütün mavi değerlerin R G B'sini sıfıra eşitleyebiliriz. Çünkü hepsinde belli bir oranda mavi var. E, mavilerin değerlerini sıfıra eşitlersek ve yeni görselimizin içine bunları eklersek, şu an e, görsel değişkeni üzerinde bir değişiklik yapmıyoruz. BufferedImage görselimiz var ama e, görseli sadece şu noktada R G B değerini alırken kullanıyoruz. Get metodunu değil de bu sefer set metodunu kullanarak da R G B değerini değiştirebiliyor olacağız. Ee, daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere.